Piyasa Masası başlıyor. Ben Zeynep Erataman Önal. Eylül ayına borsa yeniliklerle giriyor, değişikliklerle giriyor. Yurt dışına baktığımızda Amerika tarafında mahkeme Trump'ın misillemeli tarifelerinin çoğunu yasa dışı bulduğunu açıkladı. Bununla beraber biz içeride saat 10.00'da bugün büyüme verisini alacağız. Ayın 3'ünde ise enflasyon verisi önemli olacak. Yurt dışı takvimine baktığımızda ise öne çıkan verilerde Amerika'da tarım dışı istihdamın olacağını hatırlatalım. Bugün yine PMI imalat verisini de içeride alacağız. Dipnotunu düşerek hemen rota portföye dönelim. Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Elvan İleri Çevik yeni haftaya ve yeni aya başlarken bizimle birlikte. Elvan Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Borsada yeni düzenlemelerle Eylül ayı başlangıçta günündeyiz. Acaba bugün yeni seanstan neler beklersiniz?
Zeynep Hanım merhaba. İlk olarak küresel tarafa baktığımızda Cuma günü ABD'de çekirdek PCE verisini aldık ve beklentilere paralel olacak şekilde aylık bazda %0,3, yıllıkta ise %2,9 seviyesinde gerçekleşti ve veri açıklaması beklentilere paralel olduğu için faiz indirim beklentilerinde herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Diğer yandan Fed'in faiz indirimi konusunda özellikle enflasyon ve iş gücü piyasası verilerine odaklı olduğunu biliyoruz. Bu anlamda bu hafta açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi önemli olacak. Bugünse Amerika'da piyasalar tatil olacak işçi bayramı nedeniyle. Yurt içi tarafa baktığımızda ise bugün özellikle oldukça yoğun bir veri takvimi var iç tarafta. Birazdan sizin de belirtmiş olduğunuz gibi gayri safi yurt içi hasıla verisini ve imalat PMI verilerini alıyor olacağız. Şimdi büyüme verisine baktığımız zaman bir önceki çeyrekte %2 seviyesinde gerçekleşmişti. Bu çeyrekte piyasadaki medyan tahmin %3,8 seviyesinde. Bizim kurum tahminimizde Türkiye ekonomisinin ikinci çeyrekte %3,8 büyümesi şeklinde. Eğer beklentilere paralel şekilde bir veri seti gelecek olursa piyasalara etkisinin sınırlı kalmasını ancak hafif pozitif etki yaratmasını bekleriz. Ve özellikle büyüme verilerinin holding ve bankacılık tarafına doğrudan etkilerini göreceğimiz için bugün bankacılık ve holding tarafında biraz daha hareketli bir seans geçirmemiz mümkün. Diğer yandan baktığımızda geçtiğimiz hafta zirve üzerine zirve tazeleyen endekste Cuma günü de negatif seyrin devam ettiğini görüyoruz ve teknik olarak baktığımızda 11.250 seviyesinin hafif üzerinde kapanış gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bugün de yine yukarı yönlü hareketlerde 11.300 ve 11.600 seviyelerini takipte olacağız. Aşağı yönlü hareketlerde ise 11.250 seviyesinin altında 11.100 ve 11.000 seviyelerini takipte olacağız diyelim ve sözü tekrar size verelim.
Portföy Yatırım Danışmanlığı Yönetmeni Elvan İleri Çevik, çok teşekkür ederiz aktardığınız notlar için. Hemen terminalden bir iki beklenti de söyleyelim. Büyüme tarafında %4,1, yıllık %0,6 ise yine çeyreklik büyüme beklentisi olarak yansımış durumda. Son bir not, borsada yeni düzenlemeler var. Eylül ayında dedik. Bu düzenlemelerle ilgili haberimizin detaylarını ekranlara getirerek piyasa masasını noktalıyoruz efendim. Hoşçakalın.
Borsa İstanbul Eylül ayına yeni düzenlemelerle giriyor. Borsa İstanbul endeks kurallarında ve devre kesici uygulamasında önemli değişiklikler yaptı. Borsa İstanbul 29 Ağustos akşamı yaptığı duyuruda endekse bağlı devre kesici sisteminin artık %6 ve üzerindeki düşüşlerde devreye gireceğini açıkladı. Daha önceki uygulamada sistem gün içinde ilk seferde %5'lik düşüşte, ikinci aşamada da %7 ve üzeri düşüşte devreye giriyordu. Endekse bağlı devre kesici sistemi kapsamında emir girişlerine ve işlemlere ara verilen süre 20 dakikadan 10 dakikaya düşürüldü. Aynı şekilde vadeli işlem ve opsiyon piyasasında işlem gören pay ve pay endekslerine dayalı sözleşmelerde uygulanan 30 dakikalık durdurma süresi de 20 dakikaya indirildi. Pay piyasasında endekse bağlı devre kesicinin saat 17'den sonra devreye girmesi durumunda işlemler durdurularak kapanış seansı ile yeniden başlatılıyordu. Yeni düzenleme ile söz konusu saat 17.30 olarak güncellendi. Aynı şekilde vadeli işlem ve opsiyon piyasasında EBDK'nın 17.30'dan sonra devreye girmesi durumunda pay ve pay endekslerine dayalı sözleşmelerde işlemler VİOP sürekli müzayede seansı ile 18.08'de yeniden başlayacak. Pay bazında devre kesici sonrasında emir toplama süresi de 10 dakika olarak uygulanacak. Borsa İstanbul'da 23 Mart'ta SPK tarafından uygulamaya alınan bazı tedbirler kapsamında getirilen açığa satış yasağı 29 Ağustos'ta dolan sürenin uzatılmaması ile kalkmış oldu. Böylece BIST 50 endeksine dahil hisse senetlerinde açığa satış yapılabilmesinin önü yeniden açıldı. Borsa İstanbul'un yaptığı değişikliklerden bir diğeri de açığa satış yapılabilen işlem sıralarında seans sonuna kadar yukarı adım kuralının uygulanmasında esas alınan BIST 100 endeksindeki düşüş değerini de %3'ten %2'ye indirmesi oldu. Ayrıca Eylül ayı ile birlikte halka açık ortaklıkların pay geri alımlarının kolaylaştırılması ve kredili sermaye piyasası işlemlerinin devamı süresince öz kaynak oranının esnetilmesi uygulamaları da sona erdi. Bu arada Borsa İstanbul yönetimi T+1'e geçiş hedefleriyle ilgili olarak da ilgili paydaşlara bir yazı gönderdi. Buna göre T+1'e geçiş çalışmalarının tümünün 31 Aralık 2026 tarihi itibariyle tamamlanması gerekiyor. Bu doğrultuda 5 Ocak 2026 tarihi itibarıyla uçtan uca testlerin gerçekleştirilebilmesi için gerekli test ortamları faaliyete geçirilecek. Bu çalışmalar için son tarih olarak 31 Aralık 2026 tarihi verildi.